Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi size güncel cilt bakım rutinimden bahsedeceğim. Saç bakımı da var içinde, vücut bakımı da var, cilt bakımı da var. Her şey mevcut bu videoda. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Böyle yanıma zaten ürünlerimi koydum. Epey bir ürün var. O yüzden hızlıca başlamak istiyorum. İlk önce sırasıyla anlatmak istiyorum. Mesela makyaj yapıyorum. Makyajımı çıkartırken genelde bu iki üründen yardım alıyorum. Bioderma'nın Sensibio H2O temizleme suyu, Garnier'in kusursuz makyaj temizleme suyu. Bu bana PR gönderisi olarak geldi. Ben normalde hep Bioderma kullanıyordum ama bunun da iyi çıkardığını gördüm. Gerçekten makyajı güzel çıkartıyor. Göz makyajını da yüz makyajını da kolay bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Gayet pratik oluyor. Bioderma'nınkini daha çok seviyorum çünkü bununla sadece sildiğimde yeterli olmuyor. Üstünden bir Bioderma'yla geçmem de gerekiyor. Gerçekten bir Bioderma hastası haline geldim. İnanmıyorsanız da göstereyim. Gerçekten dev bir boy Bioderma'nın bu Sensibio H2O temizleme sularından söyledim. Çünkü yetmiyor, sürekli bitiyor. 850 ml bu ürün ve bugün elime ulaştı. Gerçekten delirdim. Hatta bu rutinime, biliyorsunuz ki makyaj yaptıktan sonra rutinime Xiaomi'nin InFace yüz temizleme cihazını kullanarak devam ediyorum. Piyasadaki diğer temizleme cihazlarına göre hem fiyatı ortalama ve fiyat performans olarak da gerçekten süper bir ürün. Biliyorsunuz başka bir meşhur marka var yüz temizleme cihazı olarak. Ona göre fiyatı çok uygun ama aynı performansı gösteren bir ürün. Bunun iki çeşidi var. Bendeki InFace olanı, bir de InFace 2 var. InFace 2 5 titreşim özelliğine sahip. Bendeki 3 titreşim özelliğine sahip. Ama boyut olarak şarj gitmesi, işte şarj edebilme şeyi olarak aynı. Bunu normal bir USB şarj kablosuyla bir şarj aplikatörüne bağlayarak şarj edebiliyorsunuz. Bu şekilde güzel bir ürün, memnunum ve ben çok önceden bunu şarj etmiştim. Bayağı bir süre gidiyor aslında şarjı. Hala bitmedi. Aynı şarjda kullanıyorum. Yine Bioderma'nın kendimden büyük bu şeyini, temizleme jelini kullanıyorum. Bu yağlı ciltler için olanı. Yine 500 ml en büyük boyunu almak istedim bitmesin diye. Bu ikisini birlikte kullanıyorum. Bu iki ürünü. Bundan önce La Roche-Posay'ın Effaclar serisinden bir temizleme jelini kullanıyordum. Ondan da bitenler videomda bahsettim. O videonun linkini de şöyle yukarı bırakırım. O ürünle ilgili yorumlarımı da oradan görebilirsiniz. Ve diğer bütün biten ürünlerimi. Bu iki ürünün uygulamasını da nasıl yaptığımı size bir video olarak çektim. Banyoda özel olarak. O yüzden sizi o videoyla baş başa bırakıyorum. İzleyebilirsiniz.
Genelde bu temizleme işleminden sonra nemlendiriciye geçiyorum ama ek olarak bir bakım yapmak istersem de Watsons'ın bu burun bantlarını bu aralar kullanıyorum. Bunların içinde 10 tane var ve ben indirimden 10 TL almıştım. Gerçekten bayağı hesaplı. Hatta bununla ilgili yorumlarımda bitenlerde bahsettiğim için şu an bunu geçiyorum. Fazla uzatmak istemiyorum bunu. <laughs> Nemlendirici olarak iki tane ürün kullanıyorum. Bu çok sevdiğim Origins'in GinZing. Bendeki Oil Free yağsız olan nemlendiricisi. Bunu her yerde paylaştım. Her videomda, Instagram'da vesaire. Bunu ne kadar çok sevdiğimi zaten beni takip edenler biliyordur. Favori nemlendiricilerimden bir tanesi. Hatta içinde çok az kaldı. Yenisini alacağım mutlaka. Bayağı bitirdim yani. Ki ben öyle çok nemlendirici kullanan bir insan değildim. Yağlı ciltli olduğum için zaten cildim yağlı, nemlendirici kullanma falan gibi düşünüyordum ama çok yanlış. Cildimizdeki sebumla cildimizin nem ihtiyacı farklı. Ben de artık cildimi yağdan iyice arındırdıktan sonra bir nemlendirici mutlaka kullanıyorum. Özellikle de kışın hiçbir şey yapmasam bir nemlendirici sürüp öyle çıkıyordum dışarı, cildim kurumasın diye. Diğeri de Garnier'in bu yeni çıkan aloe vera ile hyaluronik jeli. Bu bayağı jelimsi bir yapıda ve çok güzel yoğun nemlendiriyor. Gerçekten cildi ferahlatıyor, hissediyorsunuz. Aloe vera kokuyor. Çok da güzel bir kokusu var. Ben bunu genellikle banyo yaptıktan sonra kullanıyorum ya da videodan önce, hani makyaj yapmadan önce falan genellikle bunu kullanıyorum. Çünkü bunu pek harcamak istemiyorum Origins olanı. Zaten çok az kaldığı için bu benim ikinci joker ürünüm gibi bir şey. Yani yedek bir ürünüm. Cildimin çok fazla kuruduğunu hissediyorsam da Shiseido'nun bu Benefiance serisindeki kremini kullanıyorum. Bunun toniğini bitirdim hatta. Toniğiyle ilgili yorumlarım yine bitenler videosunda var biliyorsunuz, şuraya sabitledim. Oradan video sonunda gidebilirsiniz. Çok sevdiğim bir set ve bu da yoğun nemlendiriyor ama bu cildimi kesinlikle yağlandırmayan bir krem. Ama gerçekten çok çok da yoğun bir krem kendisi. Bu da yine dediğim gibi ferahlatıp böyle ilk anda çok güzel nemlendiriyor ama sonrasında hızlı emiliyor. O yüzden hani yağlı ciltliyseniz de bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Nemlendiricilerden bahsetmişken bir gözaltı nemlendiricisinden de bahsetmek istiyorum. Ben normalde hiç gözaltı nemlendiricisi kullanmıyordum. Yine markanın hediyesi olan L'Oreal'in bu mucizevi yağ göz kremi ile birlikte göz kremi kullanmaya başladım. Bu çok güzel argan yağı içeriyor ve yapısı gerçekten gözaltını nemlendirmek için çok uygun. Ve de bereketli yani, böyle küçücük olduğuna bakmayın, uzun süre gidiyor. 15 ml ama gerçekten uzun süre giden bir ürün. Bu da yine benim göz altlarımı çok güzel bir şekilde rahatlatıp gün boyu nem sağlıyor. Bayağı uzun bir süre nemli kalıyor göz altlarım. O yüzden seviyorum, hem de bakım yaptığını da hissediyorum.
Güzel, yani şu anda anti-age bir şeye başlamadığım için, bunun da böyle anti-aging özelliği olmadığı için sevdiğim kremlerden bir tanesi. Cildim sürekli yağlanıyor, yağlanıyor, yağlanıyor diyorum. Peki yağlandığında ne yapıyorum? İki tane kurtarıcı ürünüm var. Bir tanesi Clinique'in Anti-Blemish serisinden bir losyon. Böyle içinde ilaç gibi bir şey var. Onu böyle sallayıp kullanıyorsunuz. Bu sivilce karşıtı olduğu için cildi böyle biraz kurutuyor, sivilceleri kurutması için. Hatta diyor ki cildiniz çok kurursa kullanmayı bırakın ya da sıklığını azaltın. O yüzden ben de genellikle bunu cildim çok yağlı olduğunda ve sonrasında hani nemlendirme, makyaj vesaire yapmayacaksam kullanıyorum. Diğeri de Yves Rocher'un Sebo Vegetal serisinden biraz pudralı bir toniği. Yine bu da ve çift fazla karıştırarak uyguluyorsunuz. Bende çok az kaldı. Bitmeye çok yakın. Yine bitenler poşetine gidecek, biriktirilmek üzere. Bu üründe cildi anında matlaştırdığı için tercih ediyorum. Genellikle gün içinde cildim yağlandığında kurtarıcılarımdan biri oluyor. Çok fazla da kurutmuyor cildi. Diğeri böyle daha sivilce karşıtı olduğu için, sivilce kurutmaya yönelik de olduğu için biraz daha fazla cildi kurutuyor. Yavaş yavaş banyo rutinime doğru geçiyorum. Banyodayken yaptığım bir rutin var. Peeling'i ben banyoda yapıyorum. Çünkü yıkaması falan beni üşendiriyor. O yüzden duşta daha kolay yıkandığı için ben de duşta peeling yapmayı tercih ediyorum. Bu da yine Sephora'nın bu kendi serisinden, yeni çıkardığı bir seriden yağlı ciltler için güzel bir killi peelingi. Bu benim cildimde herhangi bir yan etki, zarar, ne bileyim kızarıklık vesaire bırakmadığı için çok severek kullanıyorum. Zaten %97 de doğal içerikli bir ürün. Gerçekten memnun kaldığım uygun fiyatlı ürünlerden bir tanesi. Fiyatı yaklaşık 40 TL falandı. İndirimsiz fiyatı. İndirimden önce almıştım. Cildi pürüzsüzleştirme ve parlatma vaadi veriyor. Gerçekten bundan sonra cildim böyle pürüzsüz oluyor yani. O hissi böyle dokunduğumda hissediyorum. O yüzden cilt bakım rutinimde severek kullandığım ürünlerden bir tanesi. Duştan sonra da gözeneklerim açıkken bir maske kullanıyorum. Benim bu aralar kullandığım tek maske, o da The Body Shop'ın Himalayan Charcoal maskesi. Bunu bazı vloglarımda da kullandığımı gördünüz. Size hatta böyle göstermiştim o vlogların içerisinde de. İçinde böyle küçük küçük partiküller var. Böyle mentollü bir kokusu var. Zaten cilde ilk sürdüğünüz anda yakıyor. Şimdi biraz size bu üründen ben detaylıca bahsetmek istiyorum. Gerçekten etkisini gördüğüm bir ürün. Öncelikle onu söylemek isterim. Çok güçlü. Gözenekleri çok güzel bir şekilde temizliyor. Cildi çok güzel bir şekilde temizliyor. Ve gerçekten o temizlendiğini hissediyorsunuz. Düzenli kullanımda da cildinizde iyileşme görüyorsunuz. Yani benim hayatımda tanıdığım <laughs> en etkili maske kendisi. Bittikçe de alacağım bir maske açıkçası. Çünkü çok beğendim. Ve 75 ml öyle hemen de bitmiyor. Bunun farklı ml tercihleri de var sanırım. Bakabilirsiniz The Body Shop sitesinden. Hassas ciltlere pek önermiyorum çünkü ilk sürdüğünüzde dediğim gibi bir yanma yapıyor. O yanmadan hoşlanacaklarını pek düşünmüyorum ama 2 dakika sonra o yanma hissi zaten geçiyor.
Ve onun dışında yağlı, karma, normal, kuru bütün ciltler kullanabilir. Zaten sürdüğünüzde çok bekletmiyorsunuz. Hemen 10 dakika içerisinde kuruyor. Kuruduktan sonra da yıkıyorsunuz. Bunu hatta babama falan da uygulamıştım. Yani bütün videolarımda görebilirsiniz. Babama bakım yaptığım o eğlenceli video içinde şöyle yanlara bir yerlere <laughs> yine link bırakacağım. Gidebilirsiniz. Bu maskeyi ona da kullandım. O da beğendi. Gerçekten etkili. Gerçekten etkili ve gerçekten cildi temizliyor. Gelelim saçlara. Şimdi saç bakım rutinimde ilk önce şampuanımdan başlayacağım. Şampuanımı değiştirdim. Başka bir şampuan kullanıyordum. Eski saç bakım rutinimi izleyenler bilir. Pantene'in Aqua serisini kullanıyordum. Şimdi bu OGX markasının bu şampuanlarına geçtim. Bendeki dolgunlaştırıcı olanı içinde kolajen içeriyor ve sülfatsız. Gerçekten saçlarımı bununla yıkadığımda başka bir şampuanla yıkadığımdan farkını görebiliyorum. Nasıl bir cümle kurdum bilmiyorum ama anladınız. Çünkü gerçekten saçlarım böyle daha dolgun, daha havada yapıyor. Kafama yapışmıyor. Benim saçlarım hem ince telli hem de çok çabuk yağlanan bir saç tipi olduğu için kafama sürekli yapışıyor. Hatta video aralarında ben siz görmeseniz de böyle bu şekilde kabartıp eski hacimli haline getirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. O yüzden bununla yıkadığımda ilk gün gerçekten böyle dolgun oluyor. Bununla yıkayıp dışarı çıktığımda işte saçlarım bayağı aslan yelesi gibi, böyle delicesine kabartmışım gibi güzel, havalı kalıyor. O yüzden o etkisini seviyorum. Bittikçe de alırım açıkçası. Çünkü memnun kaldığım şampuanlarımdan bir tanesi oldu. Saç kremi olarak da Botanicals'ın bu saç kremini kullanıyorum. Bunu babam da hatta saçlarını düzleştirmek için jöle yerine kullanıyor. O da saç dökülmesinin durduğunu söylemişti mesela. Gerçekten bu da benim saçımda saçı düzleştirmiş, bakım yapmış hissi uyandırıyor. O yüzden bittikçe ben yine alacağım bundan. Hatta bayağı bitirmiş durumdayız aslında. Üzerinde zaten asi saçlar için diyor. Yani böyle o saçın asiliğini, elektriklenmesini alıyor uçlarda bende. O yüzden ben çok memnun kaldım. Çünkü elektriklenmeden pek hoşnut olan bir insan değilim. <laughs> Şöyle düzelteyim, şu saçım elektriklidir falan. İçinde ketencik, soya ve Hindistan cevizi yağları bulunuyormuş. Ve zaten Hindistan cevizi yağının bulunduğunu anlayabiliyorsunuz. Çoksa Hindistan cevizi kokuyor. Elektriklenmeyi kontrol altına almaya yardımcı olur diyor. Zaten söyledim. Saçı çok güzel bir şekilde yumuşatıp elektriklenmeyi kontrol altına alıyor gerçekten. Eğer saçıma bakım ve maske uygulayacaksam bu da yine L'Oreal'in Elseve Hindistan cevizi yağlı bakım şey oluyor, maskesi oluyor. Böyle bu şekilde, yani yarısına değil de çeyreğini kullandım diyebilirim. Muhteşem kokuyor ve bu koku 3 gün falan saçımdan çıkmıyor. Yani sabah uyanıyorum böyle Hindistan cevizi kokusu falan uyanıyorum. Saçlarım aşırı güzel kokuyor. Aşırı. Yani ve saçlarımı yine çok güzel bir şekilde yumuşatıyor. İpek gibi oluyor saçlarım. Eğer kuru saçlarınız varsa zaten burada yazıyor normal ve kurumaya eğilimli saçlar için. Ben diplere uygulamıyorum ama kuru saçlar bunları tüm Saçına uygulayıp çok da iyi bir sonuç alabilirler. Bana güvenebilirsiniz. Benim saçım yağlı, ben uç kısmı uygulayıp öyle bekletiyorum. Burada 5-10 dakika bekletin diyor ama bunun bir sınırı yok. Bunu geceden yapanlar da var. İşte sabah banyoya girenler de var. Benim gibi 15 dakika bekleyen var. 1 saat, 2 saat size kalmış artık. Zaten artık evdeyiz. Bunu sürün. Saçınızı güzel bir şekilde toplayın. 1 saat falan bekletin yani. Öyle çok fazla da bekletmenize gerek yok. Öyle kullanın. Gerçekten memnun kalacağınız bir maske uygun fiyatlar arasında. Son olarak duş sonrası bakımlarım. Saçım yağlandığında L'Oreal'in bu Magic şampusunu kullanıyorum. Bunun özelliği saçta beyaz iz bırakmaması. O yüzden uygulaması da gayet kolay. Ve saçtaki yağı güzel emiyor. Ben normalde Batiste tercih ediyordum ama bu da Batiste'e yakın bir başarısı var. Yani şimdi Batiste çok daha iyi galiba ama kullandığım kuru şampuanlar arasında çok çok memnun kalarak kullandığım ürünlerden bir tanesi. Son ürün de Avon'un bu argan yağı. Bu argan saç bakım yağı kendisi. Size hemen göstereyim. Bu da yine bana marka gönderisi. Ben bunu saçlarımı elektrikli hissettiğimde ya da şeklinin bozuk olduğunu düşündüğümde dışarı çıkarken uyguluyordum. Gerçekten saçımı hem yumuşacık yapıyor, hem güzel kokuyor, hem de elektriklenmesi çok güzel bir şekilde alıyor ve de saçım böyle benim biraz dalgalı gördüğünüz gibi. O dalgaları çok güzel bir şekilde belirginleştiriyor. Ben bu taktiği böyle yıllardır kullanıyorum. Başka Urban Care'ın bir argan yağını kullanıyordum. Saç elektriklenmesini alması için uçlara böyle argan yağı kullanmayı seviyorum açıkçası. Bu da böyle tatlı mı tatlı ama işlevi ve kendisi bakımı çok güzel olan bir argan yağı. Gönderi diye paylaşıyor tarzında düşünmeyin. Gerçekten severek kullandığım iyi bir ürün bu da. Ve gördüğünüz gibi ürünler bu şekilde buraya sıralandı ve videonun artık sonuna geldik. Zaten hava da iyice böyle kapandı, bir kapandı, bir açıldı. İyi ki bir yani güneş ışığında video çekeyim dedim. Hava yani bütün kozlarını kullandı bana. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve ürünlerle ilgili aşağıya yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz, beni sevdiyseniz, videolarımı sevdiyseniz kanala abone olursanız da çok mutlu olurum. Herkese bay bay. Görüşürüz.